Ay kalkayım. Kızım, kızım uyan. Okula çok geç kaldık. Kızım uyan.
Ay evet anne hadi çabuk.
Tamam koş koş. Ama ben ilk önce elimi yüzümü yıkayayım kızım. Koş.
Hadi anne. Çabuk anne.
Tamam ben yıkadım.
Ben de yıkamadım.
Hadi gel.
Hadi çabuk anne hadi. Hadi.
Ama hemen yemekleri almamız gerekiyor.
Ay. Anne hadi. Anne hadi anne hadi çabuk anne hadi.
Hı. Tamam geliyorum kızım.
Anne çabuk.
Hadi gel kahvaltı edelim. İlk önce ben sandviç yaptım.
Ya anne bu şey. Ya hadi çabuk.
İstersen hamburger de yiyebilirsin.
Anne tamam içiyorum.
Hamburger de ya. Neyse ben.
Hadi yedik.
Hadi gel kızım gel. Yedik yedik. Beslenme çantanı aldın mı?
Evet.
Tamam o zaman koş koş.
Anne çabuk.
Düştü. Düşmediğini unutma. Düştü.
Anne hadi.
Kilidi açtım. Gel kızım.
Anne hadi. Anne araba anne araba. Anne ben bisikletle gitsem.
Tamam ben de. Yok ya. Al gitmeyelim. Öyle ben araba alacağım. Gel kızım. O zaman ben gidiyorum.
<laughs> Ben de gidiyorum.
Kızım hayır öyle olmaz ama.
Gidiyorum. Ben de gidebilirim. Senin gelmene gerek yok.
Sen görürsün kızım şimdi. Sen görürsün.
<laughs>
Yes.
Allah Allah yer nerede ya? Gel buraya. Heh, burası galiba. Buraya mı? Evet. Bakalım. Evet. Evet. Ben de...
Ay kızım. Tamam.
Oh.
Tamam ben o zaman ben de bakkalda işimi yapayım.
Du, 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 du. Du, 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 du.
Bakkal işim.
Du, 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 du. Du, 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 du. Du, du, du.
Nerede?
Du, du, du.
Ay hemen televizyon izleyeyim. Ay ama bir şey ama ay öğlen oldu, hemen kızımı almalıyım çünkü sabahçı o. Hemen gideyim. Şimdilik o şeyle arabayla gitmeme gerek yok. Şöyle gideyim ben, yeter. İnşallah kızım düşmemiştir. Çünkü sakar biraz.
Aa, annem geliyor.
Ay.
Geliyorum. Kaç o.
Ay kızımın seslerini duyuyorum.
Geliyor. Ay geldi.
Hemen geliyorum. Aa neredesin kızım? Kızım.
Aa!
Kızım. Kızım düştü.
Aa! Hemen hastane, hemen hastane. Aa! <laughs> Kızım. <laughs> Arkadaşlar videomuzu e, videomuzu sevdiniz mi? E, bugün e, ne çektik? Şey, like atmayı unutmayın. Bugün e, doktor videosu çektik. İşte bir şeyler çektik ama ben bu videonun devamı gelecek. Çünkü e, devamını yapamadım. Zamanımız yoktu. O yüzden de e, videonun devamı gelecek. Like like. Görüşürüz arkadaşlar.